Arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlere seviyeli ve güzel adamların gönderilmesini göstereceğim. Ee, şimdi buradan arkadaşlar ee, bir dakika. Şuradan böyle büyük harflerle R Q yazıyorsunuz. Ee, klan puanını yirmi iki bin yapıyorsunuz. yirmi iki bin olmadı. Dur yapacağım. Tamam, oldu. Ara yapıyoruz. Arıyoruz. En üstteki. Tamam, girdik. Ee, bunu silelim. Öylesine yazdım. Bakalım ne atacaklar. beşinci seviye okçu attılar. Bazen dalga ok atıyorlar yedinci seviye falan. Örneğin öyle oluyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sadece bunu gösterecektim size. İşinize de yarayabilir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.